Alex? Ne işin var burada?
Zarife'yi bekleyeyim. Konuşam.
Zarife'yi mi?
He.
Dün konuşmadınız mı?
He konuştum. İnekle geldi. İnekle mi konuşam? Gül gül.
Babasının kızı ya. Bu iş böyle olmayacak.
Bak benim bir fikrim var. Sen yukarıdaki kulübeyi biliyor musun? He, oradaki.
Evet.
Şimdi oradan kuşluk vakti geçiyor değil mi? Sen dersen ki...
Zarife. Zarife.
Namık, senin ne işin var burada? Sen babama yardım etmeye misin?
Ediyorum ediyorum da şey lazım oldu. Ha. Kireç. Kireç lazım oldu Zarife. Ramiz amca dedi ki Zarife yerini biliyor. Gitsin tepedeki kulübeden hemen getirsin dedi.
Ben mi getireceğimişim kireci?
Sen götürecekmişsin kireci. Ben de gelirim ama benim biraz işim var.
Eteği anama haber verem.
Dur ben haber veririm. Sen yetiştir kireci hemen Ramiz amca, ben haber veririm Fatma yengeye.
Üf! Niçin hep bana bu işleri verirsiniz?
E, Cihan güzelisin de ondan.
Ya! Zarife, Zarife, kireç, Zarife, of Zarife. Ay Alex!
Madem güzellikle anlamaysın, o zaman böyle anlatırım sana artık.
Çekil gidem.
Dinleyeceksin.
Çekil dedim.
Ben nişanlı filan değilim.
Beni hiç alakadar etmeyin.
Ha demek ki hiç alakadar olmaysın ha Zarife.
Ha hele şükür ne güzel anladın. Hiç alakadar etmeyin.
Dedem niçin öyle söylemiş, söyleyeyim istey misin Zarife?
İstemeyeyim.
Ha, istesen de istemesen de anlatacağım ben.
O zaman süle ne var ise söyleyesin.
Bak ben nişanlı değilim. Seni gördüğümde çoktan atmış idim nişanı, anlamay mısın bunu?
Ya süle süle. Çok hoşuma gitti de bile dinleyeyim senin yalanlarını. Hep deyim ne kadar güzel yalan söylüyor bu çocuk. Aynı bayramdan meddah izlemiş gibi oğlum. Çok eğlenim valla. Sen hiç bile çadır tiyatrosuna gitmeyi düşündün mü ha? Bile Üsküp'te çok var imiş onlardan.
Ya ne tiyatrosu, ne çadır Zarife, ne ben tiyatro sevmem zaten.
Ha, alırsın hem nişanlın Sufi'yi de ikiniz beraber bol bol Makedonya'yı gezersiniz Sufi ile.
Zarife, Zarife, yeter.
Ay affedersin bak dilim dünü deminden beri Sufi diyeyim kıza. Neydi adı?
Sofi.
Öyle mi? Süle. Haydi dök içini Alex. Madem istersen bir şeyler söylesin tek ana şimdi söyle. Hem niçin ki yalandırasın sen bir sütçünün kızını?
Zarife. Sofi benim eski nişanlım. Çoktan ayrıldı yollarımız bizim. Seni gördüğümde nişanı atmış idim artık ben. Gözümün içine bak Zarife. İçine bak. Alex öyle bir adam olabilir mi ya? Öyle bir adam olabilir miyim ben?
Ha? Annem baban rahat etsin diye dedem ile söylemiş. Öyle bir şey yok. Çoktan bozduk nişanımızı. Ben onu sevmeyim. Ben... Ben yalnız seni seveyim.
Nay na nay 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 na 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 nay na nay nay na
Yas te sakam time sakaş doydi kaymene.
nay na nay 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 na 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 nay na nay nay na.
Yüz bin sene mapusta yatsam seveceğim seni. Yüz bin sene mapusta yatsam seveceğim seni. Sofi? Ne işin var senin burada?
Ben çağırdım Sofi'yi.
Hey Allah. Beni bugünlere yetiştirdin. Şükürler olsun ya Rabbim.
Ağlama be ana.
Kız nasıl ağlamaya? Bakın, bakın Hatice'me ne kadar güzel olmuş. Hani bana benzemiş.
Ya vallahi ana aynı sen.
Ee,
Ana, e, konu komşuya düğün için haber verdiniz mi?
ne? Ver bak.
E, ya unuttuklarımız?
Kimi unutmuşuz?
Şey mesela, Baytar Efendi mesela.
Zarife.
Ey dedim Zarife.
Ya ana vallahi öyle bir şey yok. Kaç kere söyledim. Bitti o mesele, kapandı. Ben ablamın düğünü için...
Doğru söyle yana. Çakırsın Baytar Efendi'yi de ayıptır. Herkese çağıralım, onları çağırmayalım olur mu?
Oğlum.
Zarife!
Beş şey konuşuyorsun, beş şey konuşuyorsun. Evlenelim, evlenelim. İstemeyim evlenelim. Aramızda her şey bitti.
Ama ben seni seveyim Alex. Bileyim yanlış yaptım ama ben seni seveyim, ben seni seveyim.
Sofya ama ben seni sevmeyeyim, anlay mısın? Ben seni sevmeyeyim. Gözümün içine bak Sofi, ben seni sevmeyeyim.
Alex! Alex?
Kim bu kız?
Siz kimsiniz? Ben Alex'in nişanlısıyım. Sofia. Sofia.
Nişanlısı mı?
Zarife. Sandığın gibi değil.
Ben anlayacağım, anladım Alex.
Zarife? Zarife! Zarife! Zarife!